Tribündeki seyircilerle de siz oturuyorsunuz ya. Burada topçu yok, idareci gibi, e, antrenör gibi olanlar olduğu için söylüyorum. Tribünde de seyirci e, küfürlü konuşuyor, bağırıyor, çağırıyor. Orada da hocayı o yönlendiriyor. Onlara da söyleyin, öyle bağırıp çağıran da getirmeyin. Getirdiyseniz sahip çıkın. Kavga dövüş oluyor oralarda, hep nahoş şeyler. Hep, hep üzücü. Sevgi, barış, kardeşlik demektir spor. Sevgi, barış, kardeşlik demektir. Buna göre uymaya uğraşalım. Uymayanlar gelmesin. Amatör spor karşılık beklemeksizin yapılan spora denir. Siz para, herkese para veriyorsunuz. Ya yetiştirin oradan çocukları da kendiniz oynatsanıza. Sanki şeye Fenerbahçe'de çıkacağız. Oynayacağız, birinci kümeye çıkacağız, Süper Lig'e çıkacağız. Süper Lig'den sonra Bal Ligi var. Yapabilen Bal Ligi'ne çıkmaya uğraşsın. Yani yani gayeniz ya yukarılara çıkmak. Ya çocuklar spor yapsın. Gayeniz spor yapmaları. Çocuklar sağlıklı, ahlaklı, şeyde toplumda bireysel olarak cemi, camiamızda güzel olsun, güzel örnekler olsunlar. Yetişenler onlara bakıp görsün. Onlar size bakıp güzel yetişsinler. Hep şey çirkin yetişiyoruz. Ben hiç beğenmiyorum geleceğimizi. Geleceğimizle uğraşıyoruz ya. Bu geleceğimize benim içim sinmiyor. Bakıyorum ben her tarafa. Hiç iyi değil. Sevgi her şeyin başı. Hepinizi seviyorum. Siz de bütün camiamız, koca bir aileyiz biz aslında. Ee, bana neci olmayalım. Birbirimize yardım edelim. Birbirimize kin gütmeyelim. Birbirimizi sevelim. Deplasmanla oynayacaksınız şimdi. Ben dediydim ki Akyazı'da çok takım var. Orada Hendek'le, Karabük'ten birleşsinler. Onlar orada oynasın. Ee, ekonomi zorlaştı. E, ta Kocaeli'ye gidecek. O oradan buraya gelecek. Bunlar e, Kocaeli'ye beş on sefer Akyazı'ya gelecek. Öyle mi yapalım falan filan. Bir türlü tutturamadık. Hep karışık yapacağız. Hepsini karışık yapacağız. E, kulüp başkanlarıyla belediye başkanına gideceğiz, verecek. Hepsine. Hepsine gideceğiz. Hepsine gideceğiz, alacağız Allah'ın izniyle. Büyükşehir'de, büyükşehirden daha büyük bir şeyler isteyeceğiz. O mazot parası kesmiyor bizi. He?
Büyükşehir'in ulaştırmasına mı? Yani kaç taneye bakacak? E yüz yetmiş tane takım var. Hepsine araba bulur mu diyorsun?
Ya başkanım bulmaları lazım da işte ilçe ilçe gezince bu sorunları anlatacağız tabii ki yani.
Yok.
Ben de dahil. Yani biz bu takımları beş bin lira, on bin lira, yirmi bin lirayla götürüyoruz.
Ali dayı.
Eğer bu takımlara on beş bin lira araba parası verirsek biz, selamünaleyküm lisans paralarını sen ödersin.
Evet. Evet. Tamam. Ali dayı. Gidelim.
Gidelim hep beraber arkadaşlar.
He, gidelim, gidelim söyleyelim.
Sen bir gün al arkadaşlara Facebook'ta yaz, şu gün belediyedeyiz, hepimiz gelelim.
Gidelim söyleyelim.
Tabii.
Gücü neyse halleder yani.
Tamam başkan.
Böyle bütün, başkanım yani bütün kulüplerle sezon öncesi bir yemek verdirelim.
Hı.
Bir, bir yemek verdirelim.
He.
Orada herkes kulüpler.
He.
Aynen öyle, başkana konuşalım başkanım yani şimdi.
Evet. Buyurun hocam.
Değerli kulüp başkanlarımız, A S K F başkanımız, il temsilcim, ilçe müdürüm, antrenör arkadaşlarım, hepiniz hoş geldiniz. E, lütfen susar mısınız arkadaşlar? iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç sezonunun herkese hayırlı olmasını diliyorum. Kazasız, belasız, hoşgörü, sevgi, saygı içerisinde olmasını diliyorum. Antrenör arkadaşlarımla biz zaten seminerlerde olsun, bir araya geldiğimizde olsun konuşuyoruz. Her sene ilçeleri dolaşıyoruz. İl Hakem Kurulu Başkanı'yla bu sene de dolaşacağız, ilçelerinize geleceğiz. İlçelerinize geldiğimiz zaman da on tane kulüp varsa bakıyoruz beş tanesi gelmiş yani. Ayağınıza kadar getirdiğimiz insanları siz orada karşılamadıktan sonra bizim de yapacak fazla bir şeyimiz olmuyor. Onun için bir doksan dakikanın sonunda arkadaşlıklar, dostluklar bitecekse bu lig hiç başlamasın. Kazansak da kaybetsek de kazananın Sakarya futbolu olmasını diliyorum. Bu nedenle hepinize fair play çerçevesi içinde başarılar diliyorum. Bize düşen bir görev varsa, bizden bir isteğiniz varsa ama bugüne kadar hiçbir kulüp bir sezon sonunda bir antrenör arkadaşla ilgili en ufak iki satır yazıp da bize teslim etmedi. Veya hiçbir kulüp başkanı da gelip veya kulübün yöneticisi her neyse gelip bize de herhangi bir şekilde yardım talebinde bulunmadı. Onun için başkanımın dediği gibi herkes kendi kafasına göre insanı bulup çalışıyor. Amaç Sakarya futbolunun kalkınması, kulüplerimizin kalkınması olmalı. Biz antrenörler, kulüp varsa biz varız. Kulüp yoksa antrenör yok arkadaşlar. Onun için kulüplerimize sahip çıkalım. Kulüplerimizin değerlerini yükseltelim. Kulübümüzdeki lisanslı oyuncu sayılarımızı arttıralım. Bunun için bize düşen varsa bir görev, biz de seve seve gelir sizlere katkıda bulunuruz. Hepinize başarılar diliyorum. Allah mahcup etmesin.
Başkanlarım hepiniz hoş geldiniz.
O uzamaz orayı, tamam.
E, geçen yıldan Genelde hep aynı yönetim kurullarını gördüm ama yeni e, yeni yeni olan arkadaşlarımız var.
Olanlar da var.
Yeni kulüp başkanları var. Selim'i görüyorum burada. Birkaç kişi daha var öyle. E, hayırlısı olsun. Hayırlı bir sezon iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç sezonu inşallah hepimiz için hayırlı olur. Geçen sene seksen dört takımla oynadık. Ben hemen kısa kesiyorum. Çok e, kalabalıktık. Biraz curcuna oldu, biraz sıkıntı oldu. Maç sayısı fazla olunca hakemler bölündü. İyi hakemler de düşmedi bazı takımlara. Hakem sıkıntısı da yaşadık. İnşallah bu sene hiçbir sıkıntı yaşamadan bir lig bitiririz. kırk dört takımlıydık. üç takım şu anda e, lige giremeyeceğini bize yazılı olarak verdi. kırk bir takımız şu anda. kırk bir takımlı olursak hep böyle düşündük işte ne yapalım, beş grup yapalım falan. Ama en son biz şuna karar verdik. dört gruplu bir birinci amatör ligi yapacağız. üç tane on takım olacak. Bir tane on bir takım olacak. Bütün herkesi karıştıracağız. Zaten daha önceden on ikiliydik. E, yirmi iki hafta oynuyorduk. Şimdi onluyuz. on sekiz hafta oynayacağız. Yani dört hafta daha eksik oynayacağız. E tabii ekonomik sıkıntılar da ikiye üçe katlandı. Herkesin ekonomisi, e, maddi durumu iyi olmayan kulüplerimiz de var. Biz başkanımızla beraber hep beraber ilçe ilçe gezeceğiz işte. Şimdi bazı ilçeler var. Kulüplere para dağıtacak ama dağıtmayan ilçeler de var işte. Karasu gibi var. İnşallah o başkanlarımızı ikna ederiz. Sizi de mutlu ederiz yani. Adapazarı dağıtacak.
Başkanım özellikle gelmeni istiyorum Karasu'ya.
Şu anda plan yapıyor.
Hı?
Şimdi
Özellikle Karasu'ya gelmeni istiyorum.
geleceğiz tabii başkanım, evet.
Başkana beraber çıkalım.
Hep beraber kulüplerle beraber gideriz inşallah.
Evet.
Şimdi bayağı beklediğiniz burada işi gücü olan vardır. Zaten iş saati dışında olsun diye altıya aldık e, toplantıyı. Klima çalışıyor ama kalabalık olduğu için sıcak geliyor herhalde. Şimdi e, kura çekimine geçelim. Ba- he, maç günleri zaten onu herkes biliyor.
Maç günleri.
iki, dört grup, dört grup olacağız şu anda. iki grup cumartesi, iki grup pazar olacak. Ee, cumartesiden pazara kesinlikle almıyoruz. Süper amatörde ve birinci amatörde dahil bu yıllardan beri böyle. Çünkü o zaman herkes istiyor. Ama bir pazardan cumartesi iki takım anlaşırsa alıyoruz. Cumartesiden cuma gününün akşamına yine iki takımın anlaşması halinde alıyoruz. Yani bu sistem böyle devam ediyor. E, onun dışında hemen şeyi de söyleyeyim ben size. Şimdi dört, dörtlü grup yapacağız. Birinciler direkt çıkacak bu sene. E, iki, üç, dört yani her gruptan üç takım playoff'u bırakacağız. on iki takım. altı altı iki grup yapacağız. Oradan da birinciler direkt çıkacak. Geçen sene seksen dört takım birlik yaptığımız için playoff'ları dörderli yaptık. üç maçta birinci belli olmadı. E, kavgalar, gürültüler çıktı. Hakem hatalarından bazı takımlarımız yandı yani. Yani bu sene altılı gruplar yaptığımız zaman beş maç olacak. Hak eden beş maç sonunda inşallah şaibesiz onlar da süper amatöre çıkar. Yani altı takım çıkartacağız. Ee, ikişer takım düşüreceğiz. on birli gruptan üç takım düşecek. yedi takım da düşecek. Sistemimiz böyle.
Şimdi kura çekimine
Dur yok, kafası takılan var mı? Bir şey sormak isteyen varsa sorsun, ondan sonra geçelim.
Evet.
Biz orada sadece iki takım oynuyor. Bizim maçlar hep pazar oynasa sıkıntı olur mu?
Olmaz ki.
Sadece
Ama siz ayrı gruplara rakipleriniz var.
Siz, sizin sahayla Şimdi e, şunu izah edeyim. O sizin sahayla müsa saha müsaitliğinden değil. Şimdi pazar günü atıyorum on yedi on sekiz
sekiz tane yayılacak. İkişer tane ayıracağız. Başka. Hadi bakalım. Basına
Valla basına da çek. Hiç karıştırmadan aldın ya.
Açıp basına göster abi.
Siz fark etmez.
Ben size güveniyorum.
Tuncay korktu değil mi? Tuncay resmini çek.
D, D grubu Reşadiye. Çınarlık geldi mi buraya?
Çınarlık yok.
Herkesi tek tek aradık. Çınarlık gelmedi. Çınarlık'ı çekin siz biriniz.
Yaşar Başkanım çeksin herkes.
Evet. Çeksin.
Yok. iki A, iki B, iki C.
Ben çekinceyle bir şey derdim.
Çınarlık A grubu.
A grubu.
A grubu.
Akyazı Akın.
Akyazı Akın.
Yıldız çek. Bunlara mesaj attık başkanımız ya.
D. D.
D mi?
D.
Ak Akyazı gücü.
Diyarbakır'ın D'si.
Hı hı.
İnşallah sen de D'ye düşer.
Başkanım hoş geldin ya.
Bayram bir D çek.
Ben kaldım zaten.
Evet.
D D
Başka takımlar gelmedi.
B çekmez o, B çeker.
B, B.
Akyazı gücü mü?
Evet.
Akyazı gücü B.
B.
E neresi ki?
Yeni Cami Akyazı.
Kim var D'de?
Kızlara, çek, kızlara çektiriyorum. Yok siz çekin ya.
Akyazı gücü. Hangisi o Akyazı gücü? Ömer'in. Ömer Ömer.
Akyazı Yeni Cami C.
C.
Az Kuzuluk. Hasan Bey burada mı?
O da yok.
Dobi yok mu Dobi?
Hasan Bey burada.
Oğluyum ben.
Ha.
He.
Hasan Bey Hasan Bey çeker ya.
A.
A grubu.
Az Kuzuluk A.
Hasan Bey Zandolu çek.
Hasan Bey çekiyor. Aşağı doğru.
C.
C grubu.
C grubu.
Kuzuluk Spor. Değil mi?
Evet.
Hasan Bey.
Hasan Bey C.
Kuzuluk Spor. Yıldız Hanım çek.
Yok yok burada ya.
Ha burada mı?
Dur.
Evet evet.
Buradan.
Şuradan çekin lütfen.
Evet. Hoş geldin bu arada. Biz diğerlerini Altundaşları tanıdığımız için seni fark eder.
Şöyle.
Yaylı var orada, yaylı. Burada
A grubu.
Kuzuluk A grubu.
Kuzluklu yaylı, yaylı orada.
Burada mı? He.
He burada.
Hiç para sıkıntısı yok bunlar.
Bunu alıştırıyor şimdi.
Evet.
Hiç. Yaşar abi.
Küçücek belde.
Yok bunlar.
Alıştırıyor.
Efendim. Az kuzulukta kuzuluğu ayıralım. Doğru söylüyorsun. E tamam. Siz razıysanız bizim için.
Az kuzulukla kuzuluğu niye ayırıyoruz ki?
İkisi aynı.
Bir dakika.
Aynı içi de.
Bir dakika. Ba- şimdi hata bizim. Biz bunu baştan yapmalıydık.
Yok şimdi ak, e, kuzuluk Akyazı'ya bağlı değil mi? Akyazı olarak çekiyoruz biz.
Biz Akyazı olarak çekiyoruz da Kuzluk'ta iki takım var. Onlar da aynı, ikisi bir gruba düştüler. Bunlar da
Evet.
Başkanım şimdi aynı bölgede olmasının bir önemi yok ki.
değişecek.
Yaşar abi.
Sonuçta hepsi Akyazı'nın takımı.
Yani.
Evet.
Sonuçta birilerine düşecek yani.
Evet.
Bir
O kura çıktı yani. Çıkıp orada farklı bir şey yapmak değil. Ne söylemiş? Yarışma zorunda.
Şimdi şimdi ilçe takımlarını son haftaya bırakmıyoruz. Önden oynuyor. Yok.
Aynı mahallenin takımı.
Aa, oylama yapalım. Bu kuzulukları ayıralım, ayıralım diyenlere kaldırsın. Ayrılmasın diyenlere kaldırsın. Ayrılmasın diyenler çok, çoğunluk. Çoğunluk ne derse olur. Yapacak bir şey yok. Evet. Ya da ilk maç ya da ilk dört hafta, anladın mı yani? Son haftalara bırakmayız. Yani bu bunları ilçe takımlarını son haftalara bırakmıyoruz yani. Evet. Tamam. Kim neydik sıra?
Küçücek belde.
Küçücek belli.
Küçücek belde B grubu.
Harun Usta var mı? Çekin biriniz.
sekiz takım olacak. Harun Usta B.
Pazarköy. Selim Başkan gel bakayım. Kim geliyor?
Aha. C mi D mi? Hangini istiyor? <laughs> C mi?
Pazarköy C.
Yuvalak. Mahmut abi.
Yuvarlak D. Olsun, belki yanlış koymuştur topu. Biz açalım yine.
D, D grubu.
Tamam mı? sekiz tane açalım.
Nasıl hata yapıyorsunuz? Her şeyde bir hata yapıyorsunuz ya.
Tamam.
Başkanım ki herkesi olarak ayırdık işte yani. Onu biz hiçbir zaman ayırmıyoruz ki.
Kuzuluk nasıl aklına gelmiyor? Kuzuluk'ta iki takım var.
E çoğunluk ayrılma dedi yani şimdi.
Ya sen bunlara sorarsan tabii öyle diyecek. Ne diyecek ya? Sen gidince yarın görürsün. İki tane Kuzuluk takımını bir yere koy. Niye düşünmüyorsun başta?
Ya tekrar gündeme git. Ne bileyim nasıl yapalım?
E geçti o, geçti. Şimdi soruyorsun bunu. Ne soruyorsun? Bunu baştan bir sürü adamla uğraşıyorsunuz. Birinizin aklına gelmiyor.
He? Sıkıntı olmaz, öyle yaparız evet.
Niye veriyoruz ya? Niye veriyoruz birinci haftaya? Nasıl çıkarsa öyle.
Şimdi arkadaşlar, Şimdi
Öyle demedik mi?
Şimdi bakın,
başkanım.
Öyle dedik. Nasıl çıkarsa öyle.
oynanmamış,
Orada da nasıl çıkarsa öyle.
oynanmamış bir maçın, başlamamış bir ligin daha ilk toplantısında bu tür düşüncelere sahipsek bu lig olmaz.
Ya.
Biraz yüksek sesle konuşabilir miyiz arkadaşlar?
Oynanmamış bir ligin, başlamamış bir ligin bir maçını daha şimdi oynanmadan bu şekilde yorumluyorsak bu bize yakışmaz yani.
Yok çoğunluk yorumlamadı zaten. Çoğunluk oynasın dedi evet.
Çoğunluğa hiç gerek yok ya.
Şimdi şöyle bir şey. Bal Ligi'nde hiç kimse yanlış anlamasın. Bal Ligi grupları açıklandı. Hendek Dereköy ile Hendek Spor'u ilk hafta oynatıyorlar. Aynı ilçenin takımı diye. Ya biz de ilk haftalarda oynatırız yani. Birinci hafta olmaz, iki üç olur. Ya son maça kalmaz yani. Olay böyle gider yani.
Geçelim Adapazarı grubuna.
Şimdi Adapazarı'ndaki takımları sayayım. Acı Elmalı, Kızıltepe Özen, Maltepe Gençlik, Adı Sakarya Ada F K, S A Çek, Sakarya Tek Spor, Taşkısı, Yıldırım Spor. Şimdi bunlara kura çekiyoruz. Acı Elmalık.
Hı. Dört tane atacağız buna da. A, B, C, D, hangi grubu? Biri boş kalsın. Şuradan kardeşim.
Efendim? Bir saniye dur. Erenler'e kayıtlı. Yani adı Çak Spor ama Erenler'e kayıtlı.
A grubu. Acı Elmalık.
Hızırtepe Özen Spor. Çekin.
Hızırtepe Özen A grubu.
Maltepe Gençlik.
Ben seni sevgi göndereceğim dedim. Seni sürgüne göndereceğim Karaman'a.
Nereye?
Karaman.
Karaman'da ne işin var?
Karaman'a sürgüne
Aynı gruplar ya. Yarın düşmeye uğraşacaklar.
Hangisi?
Birbirlerine verecek, başlayacaklar.
Maltepe D grubu.
İlk
Hı. Sakarya Ada F K.
Konuştuğunda konuşuyor.
Kadir, Kadir şey
Yoksa olmaz.
Vekalet bıraktı gitti.
Aa, yok da. Aa, yok.
C.
Hep beraber dışarıda fotoğraf alalım.
Hadi Hendek geldi bir tane. Bak Hendek takımı yok diyoruz. Çamlıca Hendek. Hendek Çamlıca. Hendek Çamlıca.
Metin abi. Yine mi aynı gruba? Bayram hocam. Düşemedik. Bayram hocam B'yi çekmedi, C'yi çekti.
En sona dört tane C koyuyor. Öyle bir saçma iş mi olur?
Hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Hayırlı olsun hocam. İyi oldu.
Hayırlı olsun. Bilmiyorum ben de gruplara bakmadım. Hayırlı olsun. Teşekkür ederim. Hayırlı olsun. İlk çıkanlara istiyoruz. Diğerler. He. He. He, hadi. Başkanım hadi.
Problemimiz bu. Videolarım bende duruyor. Bak yamuk yap vallahi herkese resim olarak bak seni var ya bak videolarım. Video var bende video var bak. Ben de ben de olacağım bundan.
Vallahi değil.
Vallahi videolarım var bende. Bak
İlle fotoğraf olsun. Atma sana.
Geldi. Tamam atacağım.
Burada ya da.
Ben sana söylüyorum. Hayır. Sen neler yaptın anlatacağım.
Yaşar abinin yanındayım.
Ya buna bir şey de ya.
Ben Yaşar abinin yanındayım. Melih'e mi?
Nereden diyeceğim, Kadir'e diyeceğim.
Sayın Basın teşekkürler.
Kadir sen değil misin? Eski başkan.
Müdürüm burada senin. Müdürüm teşekkür ederim.
O ne öyle?
Adama yanlış yaptırıyorlar. Adam doğru yere yazdı.
İki, ikidir doğru yere yazıyor, yanlış yazdı.
Olsun. Olacak bunlar. Hem C'yi çekemiyorlar hem konuşuyorlar.
Evet, hiç çekemiyorlar.
Akademi katılmadı bizim Sapanca.
Sapanca alt, alta gideceğiz, nereye katılacağız? Gençlerdeyiz dedi. Zaten o girmiyordu ki. Bir geçen sene girdi işte öyle.
Burada abi sen şey.
Onun için mi? Başka da bir şey yok.